Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte makyaj yapma videosu oynayacağız. Makyaj yapma videosu çekeceğim daha doğrusu. Hemen giriyorum tekrar. Arkadaşlar bakın böyle şeyler yapıyorum. Şöyle. Aa! Arkadaşlar ben kadını konuşturacağım. Kendim de konuşacağım. Beni lütfen temizleyin. Tamam hanımefendi. Sizi çok güzel yapacağım. Çok güzel yapacağım. Çok güzel. Çok güzel yapacağım hanımefendi sizi. İşte bu. Ben bunu nasıl seçmem. Arkadaşlar maskeyi de çıkardık. Şimdi pisliklerin gitmesi için fondöten sürüyoruz arkadaşlar. Bakın fondötenimizi sürdük. Arkadaşlar reklam çıktığı için kusura bakmayın, tabletime bir uygulama yüklemişim. Bu yüzden gerçekten aşırı reklam çıkıyor, kusura bakmayın. Arkadaşlar ben bu kıza ayıcık tarzı yapacağım. Ayıcık tarzı. Yani kahverengi tarzı bir makyaj yapacağım. Arkadaşlar ayıcık vardı. Ha. Bakın böyle. Çok tatlış. Evet arkadaşlar şimdi farımızı yapıyoruz. Şöyle. Çok güzel oluyor arkadaşlar böyle kahverengi kahverengi. Sarışın kızlara kahverengi daha çok yakışıyor arkadaşlar. Yani çok tatlı ayıcığımız oturuyor. Ha. Böyle bir kirpik daha çok uyar diye düşündüm arkadaşlar. Böyle siyah beyaz kahverengi. Burada ben Beşiktaşlı değilim arkadaşlar. Galatasaraylıyım. GS sarı kırmızı aslan. Bakın bu yüzden sarı var burada. Beşiktaşlı olsaydım siyaha devam ederdim. Arkadaşlar ben de kahverengi kombi yapmaya başladım ya. Sürekli kahverengi kahverengi şeyler geliyor. Bakın burada pembiş fırçamız var. Şimdi allığımızı yapıyoruz. Fardan sonra.
Evet arkadaşlar, ruj kahverengi yok, bu var tek. Ama da videolu yani bu yüzden mecbur muz yapacağım. Şaka yapıyorum ama olmadığı için kırmızı yapacağız arkadaşlar. Neyse, kırmızı da çok çok güzel. Bence tatlı oluyor arkadaşlar. Bakın, bad shit var. Yeni şeyler eklenmiş bu arada. Bakın. Yeni şey. Aa, bu benim mayoma çok benziyor arkadaşlar. Şöyle devam diyelim. Heh. Arkadaşlar, sizce güzel oldu mu? Bence çok güzel oldu. Şimdi 30. saç modelimi yapıyorum. Arkadaşlar, bunu yapacağım. Yere bandı yapıştıralım. Pıçık. Yani arkadaşlar. Arkadaşlar, bu kısım çok kötü. Arkadaşlar, bu kısım gerçekten çok. Arkadaşlar, ben bu kısmı çekemem, kusura bakmayın. Burada bir bug olmuş arkadaşlar, yapamıyorum. Bakın. Arkadaşlar, böyle olmuyor. Başka yapacağız. Böyle olmuyor lan. Arkadaşlar, bakın burada bir bug var. Olmuyor. Bakın, ben saatlerdir uğraşıyorum arkadaşlar.